Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz reel getiri. Reel getiri nedir dersek en basit haliyle enflasyondan arındırılmış getiridir. Enflasyon da dikkate alındığında yatırıma yönlendirilen tasarruflar ile gelecekte daha fazla mal veya hizmet satın almak hedeflenir. Bu işte reel getiriyi hesaplamak neden önemli dersek işte enflasyona karşı korunma için, satın alma gücünü artırabilmemiz için ve daha güvenli bir gelecek ve emeklilik yollarını kendimize açabilmek için, bu yolları bize daha iyi gösterdiği için enflasyondan arındırılmış reel getiriyi önemsiyoruz. Reel getiri nasıl hesaplanır dersek elde edilen nominal getiri ve gerçekleşen enflasyon oranı üzerinden hesaplarız şu şekilde. 1 artı, şu an aşağıda zaten formül var. 1 artı reel getiri eşittir 1 artı nominal getiri bölü 1 artı enflasyon oranı. Mesela diyelim ki %20 enflasyon oranının olduğu bir dönemde %50'lik nominal getiri hesapladığımızda reel getiri %25 olur. Şu şekilde 1 artı reel getiri dediğimizde işte pardon 1 artı reel getiri eşittir. Enflasyon oranı nominal getirimiz %50 idi. 1 artı 0,5 dediğimizde 1,5 bölü enflasyon da %20 idi. 1 artı %20 dediğimizde 1,2 o da. 1,50 bölü 1,20 eşittir 0,25 reel getiri oranımız vardı. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.